Geniş perspektifte Kafkasya'da kim ne hesap peşinde? Bir son döneme bakalım. Özgür Paşa'nın yorumlarıyla devam edeceğiz.
İkinci Karabağ Savaşı'nın ardından ağır yenilgi alan Ermenistan, Azerbaycan'ın Güney Kafkasya'da yarattığı yeni gerçekliği kabul etmek bir yana, on yıllardır dayattığı çözümsüzlük politikasını yeniden sahneliyor. Yaklaşık üç yıldır barış anlaşmasına imza atmadığı gibi yükümlülüklerini ihlal ederek bölgedeki gerginliği artırıyor. Güney Kafkasya'da kalıcı barışın önünde bir engel daha var. O da Ermenistan'la Fransa arasında kurulan ittifak.
Mesdames et messieurs, bienvenue. Je suis
Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Azerbaycan'la barış görüşmelerini zora sokmak için Fransa kartını açtı.
la conviction que le recours à la force ne peut être la solution pour l'Arménie, pas plus que pour l'Azerbaïdjan.
Masaya Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un da oturmasını şart koştu. Ancak bu Bakü için kabul edilemez. Çünkü Azerbaycan tarafsızlığını yitirmiş bir ülkenin barış sürecine dahil edilmesine karşı çıkıyor. Aslında Ekim ayında Prag'da düzenlenen Avrupa Siyasi Topluluğu toplantısı kapsamında dörtlü zirve yapılmış. Aliyev, Paşinyan, Macron ve Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel aynı masada buluşmuştu. Ancak Fransa, Azerbaycan'ın iyi niyetini suistimal etmekte gecikmedi. Fransa Senatosu Azerbaycan'a karşı yaptırım öngören bir karar kabul etti. İftiralarla dolu o kararda kendi topraklarını korumak için mücadele eden Azerbaycan asılsız iddialarla hedef alınırken, Karabağ'ı işgal edip Azerbaycan şehirlerini balistik füzeyle vuran Ermenistan hakkında tek bir eleştiri bile yoktu. Fransa Senatosu'nun ikiyüzlü kararı bağlayıcılığı olmasa da Bakü için bardağı taşıran son noktaydı. Aliyev, Fransa'nın neden müzakere masasında olamayacağını açıklarken işte bunu hatırlatacaktı.
Prague was uh, sixth of October, and then less in one week after, President Macron in his interview attacked Azerbaijan and uh, accused us in what we have not done. After that, this famous uh, French Senate resolution, uh, which was absolutely unacceptable and insulting. So taking all that into account, it is clear that under these circumstances, with this attitude, France cannot be part of the peace process between Azerbaijan and Armenia.
Prag'da yapılan zirvede Aliyev ve Paşinyan'ın yedi Aralık'ta Charles Michel arabuluculuğunda Brüksel'de bir araya gelmesi kararı alınmıştı. Ermenistan lideri buna rağmen Macron'un katılmaması halinde Brüksel'e gitmeyeceğini duyurdu. Aliyev rest çekerek Paşinyan'ın oyununu bozdu. Fransa'nın tarafsızlığını yitirdiği için barış görüşmelerinin dışında kaldığını hatırlattı. Kalıcı barış yerine kalıcı çözümsüzlük peşindeki Paşinyan, kendi tezlerine destek veren Fransa'ya yakınlaşırken Rusya'dan uzaklaştı. Bunun son örneği Aralık ayında Moskova'da yaşandı. Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya Dışişleri Bakanları arasında üçlü görüşme planlanmıştı. Ancak Ermeni bakan son anda katılımını iptal etti. Dahası Rus mevkidaşı Sergey Lavrov'a doğrudan bilgilendirme yapmadı. Biz de haberi basından öğrendik diyen Lavrov kızgınlığını gizleyemedi.
Регулярно Ermenistan Moskova'daki üçlü toplantıya katılmayacağını bize diplomatik kanallarla iletmedi.
Общаемся и не.
Biz de bunu basından öğrendik. Ermeni meslektaşım dünya kamuoyuna bir şeyler iletmek istiyorsa bu şansı kaybetti. Örneğin Ceyhun Bayramov Azerbaycan'ın pozisyonunu detaylı şekilde gösterdi.
Ukrayna Savaşı yüzünden Rusya ile Batı arasında derinleşen krizi kendi lehine çevirmek isteyen Ermenistan'ın Fransa ile kurduğu plan Bakü engeline takılıyor. Tüm bu sürecin kaybedeni ise yine Erivan oluyor. Çünkü Ermenistan bölgesel barışı yokuşa sürüp işbirliği fırsatlarını kaçırırken Güney Kafkasya'nın en yalnız ülkesi olmaya devam ediyor.